Din, tarih boyunca bireylerin yaşamlarını şekillendiren en güçlü inanç sistemlerinden biri olmuştur. Kimi için bir umut kaynağı, kimi içinse sorgulamalarla dolu bir yolculuk. Peki, dinin insan psikolojisi üzerindeki etkileri nelerdir? Bu etkiler yaşamımıza nasıl yansır? Gelin, bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Ruhsal denge sağlayan bir araç mı? Din, birçok insan için içsel huzuru ve ruhsal dengeyi sağlayan bir araç olarak görülür. Özellikle hayatın zor anlarında dua etmek, meditasyon yapmak ya da bir ibadet ritüeline katılmak bireylerin stres seviyesini düşürebilir. Psikoloji bu durumun arkasında biyolojik bir süreç olduğunu açıklıyor. Dua ve meditasyon gibi faaliyetler beynimizdeki dopamin ve serotonin seviyelerini artırarak bizi rahatlatıyor. Zihnimizde oluşan bir şeylere inanmanın güvenli alanı, belirsizlik karşısında bir kalkan görevi görür. Korkular, kaygılar ya da travmalar karşısında her şeyin bir nedeni var ya da bu da geçecek gibi düşünceler bireyleri sakinleştirebilir. Araştırmalar dini inançların depresyon riskini azalttığını ve bireylerde daha yüksek bir yaşam memnuniyeti sağladığını gösteriyor. Topluluk duygusu ve sosyal destek. İnsan doğası gereği sosyal bir varlık. Din sadece bireyin kendisiyle değil, çevresiyle de güçlü bağlar kurmasını sağlar. Bir dine mensup olmak bireyi yalnızlık hissinden kurtarabilir ve bir topluluğa ait olma duygusunu pekiştirir. Psikolojide sosyal desteğin, özellikle stresli dönemlerde bireyin ruh sağlığını korumada ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Dini topluluklar bazen birey üzerinde baskı unsuru da oluşturabilir. Uymak zorunda olduğum kurallar var ya da toplum beni dışlar mı gibi düşünceler bireylerin özgüvenini zedeleyebilir. Travmalar karşısında dinin gücü. Hayatın en zorlayıcı anlarında dini inançlar bireylerin travmalarla başa çıkmasında etkili bir rol oynar. Özellikle bir kayıp yaşandığında Tanrı'nın bir planı var ya da bu dünyada her şeyin bir sınav olduğu inancı bireyin duygusal olarak toparlanmasını kolaylaştırabilir. Psikolojide bu sürece anlam arayışı denir. Ancak her bireyin bu süreci sağlıklı şekilde yönetemediğini de belirtmek gerekir. Bazı insanlar travmalar sonrası kendilerini suçlamaya başlayabilir. Tanrı beni cezalandırıyor mu ya da ben yeterince iyi bir insan değil miyim gibi düşünceler bireyde derin bir suçluluk hissi yaratabilir. Bu durum spiritüel kriz olarak adlandırılır ve kişinin profesyonel destek almasını gerektirebilir.
Bireyin zihinsel süreçlerinde dinin rolü. Din sadece duygusal değil, bilişsel süreçlerimizi de etkiler. Hayata bakış açımızı, olayları algılama biçimimizi ve kararlarımızı şekillendirebilir. Örneğin, kadercilik inancına sahip bir birey, karşılaştığı zorluklar karşısında daha pasif bir tutum sergileyebilir. "Ne yaparsam yapayım, olacak olan olur" düşüncesi kişiyi mücadele etmekten alıkoyabilir. Bununla birlikte bazı insanlar için Tanrı'ya güvenmek veya evrenin bir planı olduğuna inanmak büyük bir güç kaynağıdır. Psikolojide bu tür inançlar kişinin yaşamında daha umut dolu ve pozitif bir tutum sergilemesine yardımcı olabilir. Olumsuz psikolojik etkiler, baskı ve kaygı. Dinin birey üzerindeki etkileri her zaman olumlu değildir. Katı kurallar bireyde baskı ve kaygı yaratabilir. Özellikle dini inançlarla bireyin kişisel kimliği arasında bir çatışma varsa bu durum ciddi bir stres kaynağına dönüşebilir. Ayrıca cezalandırıcı bir tanrı inancına sahip bireyler daha yüksek suçluluk ve kaygı duyguları yaşayabilir. Psikoloji bu durumu bireyin kendisiyle olan ilişkisine zarar veren bir süreç olarak değerlendirir. İnsan hayatında anlam ve amaç bulma. Din, insanın yaşamında anlam ve amaç bulmasında güçlü bir araçtır. Bu, psikolojide öznel iyilik hali dediğimiz, bireyin yaşamını değerli hissetmesiyle doğrudan bağlantılıdır. İnanmak, bireyi sadece bugünle değil, gelecekle de barıştırır. Ölüm korkusu, belirsizlikler ya da başarısızlık endişeleri güçlü bir inanç sistemine sahip bireylerde daha az görülür. Sonuç, dengeyi bulmak. Din ve psikoloji arasındaki bu güçlü bağ, bireyin yaşamında dengeyi sağlaması açısından büyük bir önem taşır. Din, doğru şekilde kullanıldığında bireye umut, huzur ve toplumsal destek sağlayabilir. Ancak birey, inanç sisteminin kendi psikolojik ihtiyaçlarını gölgelemesine izin vermemelidir. Unutmayın, her bireyin ihtiyaçları ve deneyimleri farklıdır. Din, hayatınıza anlam katabilir ama bunun bir baskıya dönüşmesine izin vermemelisiniz. Dengeyi bulmak hem inançlarınızı hem de zihinsel sağlığınızı güçlendirmek için atılacak en önemli adımdır. Daha fazla içerik için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.